Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni sezon çekimlerinin muhteşem kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın muhteşem, özel, güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.